Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Acaba imajınızı nasıl alırdınız, hiç düşündünüz mü? İmajınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Hala bir imaj oturtamadınız mı? İmaj nedir? İmaj gerekli bir şey midir? Renklerimiz nelerdir? Efendime söyleyeyim, ne renk kullanacağız, saçımızı ne renk boyayacağız, tipimize göre, beden şeklimize göre nasıl giyineceğiz vesaire vesaire vesaire. Hakikaten bunlar hayatın içinde çok önemli. Hani bir iş hayatımız olsa da önemli, olmasa da önemli. Çünkü kendimiz önemliyiz. Kendimize değer vermemiz de doğru orantılı bir şey. Kendimizi fark etmemiz gerekiyor. Evet, imajınızı nasıl alırsınız kitabıyla içten dışa kişisel imaj yönetimi denmiş kitaba. Sevgili Suna Kabadayı bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Çok mersi.
İmajınızı ne zaman oturttunuz Suna Hanım, sorabilir miyim size?
Sürekli değişiyor, <laughs> sürekli değişiyor.
Sürekli, yani bunu ilk fark ettiğiniz zaman ne zamandı?
Ee, aslında bu işlere giriştiğimde bir değişim süreci başladı benim için. Ee, bundan önce, yani on yıldır ben imaj danışmanlığı yapıyorum ama o on yılın öncesinde profesyonel hayatta, kurumsal hayatta, pazarlama tarafında çalışıyordum. Bu işlere merak salmakla birlikte işte acaba saçımın rengini mi değiştirsem, kıyafet tarzını mı değiştirsem diyerek böyle biraz daha feminen tarafa geçiş oldu. Öyle bir değişim oldu diyebilirim.
Feminen tarafa geçiş oldu.
Evet, daha maskülen giyinirdim, daha takımlar giyinirdim, köşeli ceketler giyinirdim, elbiselerle, e, tabii tabii öyle olmalıydı ya iş kadını.
Ön... İş kadını şeysi değil mi? Aa. Anladım. Bu kitabı alanlar ne bulacaklar bu kitapta? Girişi böyle yapalım isterseniz. Bu kitabı yazmanızın amacı nedir?
Yapalım.
Hani dışarıdan bir kişi bu kitabı alsa ve açıp okusa kendi hayatında ne gibi değişiklikler yapabilir? Neyi fark edebilir?
Aslında kendini fark eder. Az önce söylediğiniz çok güzeldi. Kendini fark eder. Kendinde nereleri değiştirebileceğini, geliştirebileceğini fark eder. Ben bu kitabı niye yazdım? Çünkü imaj danışmanlığına işte iki bin dörtte başladım. O günlerde biraz daha böyle ünlülere, siyasilere, ekran yüzlerine özgü bir çalışma zannediliyordu.
Evet. Sanki imaj sadece onların imajı değişir.
Ben de evet ya da böyle bir saç değiştirilir, yeni bir albüm çıkarılır, imaj yapılır.
Onlarda bir imaj çalışması yapılır.
Bir kere imaj kelimesinin imajını düzeltmek gerekiyordu. Biraz kirlenmiş ve yıpranmış, yorgun bir kelime.
Evet.
O yüzden değişmez, herkesin bir...
Yani her an imaj değişir mi? Her yeni bir şeyde imaj değiştirmek gerekir mi?
Bir de imajın ne olduğuna bakmak lazım.
Evet.
Yani sadece saç, baş, makyaj mıdır?
Nedir imaj?
Sizin kendinizi dünyaya ifade ediş şekliniz, kendinizi nasıl anlattınız, kimsiniz?
Bravo.
Ben oradan bakıyorum. Onun için içten dışa. Ee, ben daha çok kurumsal tarafla çalıştığım için ilk başladığımda da bu işe girmemin sebebi de oydu. Ben bu arayıştaydım. Benim satış ekibime acaba bir imaj danışmanı nasıl bir eğitim verebilir, kendilerini nasıl daha etkili ifade ederler, ne giysinler, profesyonel hayatta rekabete nasıl katılsınlar?
Böyle başladım. Zaman içinde de işte seminerler, birebir danışmanlıklar ama uzanabildiğiniz, yaklaşabildiğiniz kişi sayısı sınırlı.
Peki imajı ne kaplıyor? Yani imajın içinde neler var?
İçinde ne var?
Evet. Ne olunca böyle bütün bir imaj oluyor?
İçinde iyi oluyor.
Evet. Evet.
Hepsi aynı şeyi söyleyince, yani saçınızla, makyajınızla, erkekseniz giyim tarzınızla, e, ses tonunuzla, ayakkabınızla aslında imaj bazen bir sözdür, bazen bir bakıştır, bazen bir kravattır, bazen kolların yukarı doğru sıyrılmasıdır, e, bazen topuklu ayakkabıdır, e, bazen toplu saçtır, bazen asık bir surattır, bazen çatılmış kaşlardır.
Ayağınızdaki ayakkabıdan, çorabınızdan, evet. Bazen toplu saçtır, bazen fönlü saç, bazen ıslak saçtır.
Aslında iletişim bir bütündür. Bunun hepsi, kullandığınız kıyafetler, renkler, ses tonunuz, kendinizi dünyaya sunuş şekliniz, beden diliniz aynı şeyi söylüyorsa siz o zaman tamsınız, bütünsünüz, gerçeksiniz.
Sizi ifade eden bir şey, evet. Ee, peki ya farkında değilse ve ters orantıdaysa bazı şeyler?
Bazen şöyle oluyor. Şimdi özellikle günümüzde bu profesyonel hayat rekabet ortamında çok sık konuşuluyor. Markalaşmak, kişisel marka yönetimi. Marka nedir? Marka sizin kendinizle ilgili.
Ve ezbere bazı şeyler hayatımıza girdi ama içi dolu olmayan, kof, özenti kokan şeyler.
Evet. Evet. Evet.
Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Marka nedir? Senin kendini nasıl anlattığın. İşte ben e, yardımsever, gelişim odaklı, değişim odaklı, tutkulu bir kişiyim diyorsun sen. Ama seni öyle biliyorlar mı? Bir de işin itibar tarafı var. Seni nasıl biliyorlar?
Hı hı.
Sen ne olduğunu söylüyorsun da öyle biliniyor musun? Bu ikisini, evet, nasıl algılanıyorsun?
Dışarı nasıl yansıyor bu?
Seni nasıl algılıyorlar? Sen nasıl algılanmak istersin? Bunların hepsini bir e, güzel kokteyl haline getirmek gerekiyor. Yani zeytinyağı ve su gibi ayrışmayacak. İkisi birbirine karışacak.
Ama bu şimdi bu göreceli bir şey değil midir? Her kişiye göre değişir mesela. Ben size baktığım zaman sizi başka algılarım, başkası baktığında başka.
Hı hı.
Sizin tarzınız bana çok yakındır, çok hoşuma gider ama bir başkası bakar, ay ben hiç şey yapmadım der.
Hı hı.
Genel olarak ama detaya baktığımızda herhalde değişir diye düşünüyorum.
Görüntü vaadinizi desteklemeli. Yani siz insanlara ne vaat ediyorsanız, ne satıyorsanız onu desteklemesi lazım.
Mesela benim üzerimden konuşalım gelin. Hazır yakalamışken sorayım değil mi? <laughs> Mesela bir mikrofon alabilir misiniz? Mesela sizle başlayalım. Ben sizle hafta içi her gün birlikteyiz burada, değil mi? Arada gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Mesela benim sizde yarattığım şey nedir? Doğru soruları soruyorum değil mi?
Doğru soru, doğru soru.
Ben sizin giyim tarzınızı, saçınızdan giydiğiniz ayakkabınıza, hojenize kadar çok beğeniyorum. Emin olun beğenmesem de söylerim.
Programdasınız diye
Evde derim ki Hülya Hanım derim <clears throat> bugün giydiği kıyafet hiç güzel bir kıyafet değildi derim.
öyle şeyler oluyor değil mi arada? Yani hafta yani haftanın beş günü yayın olunca tabii zorlanıyor insan.
Ama şu ana kadar <clears throat> yok, şu ana kadar ben emin olun hiç rastlamadım.
Programdasınız diye demeyin sakın böyle bir şey.
Yok, emin olun söylerim.
Ha?
Bakın.
Peki fiziksel olarak evet öyle ama e, artık hani konuşmalarımızdan, konuk ağırlamamızdan da görüyorsunuz. E, Bir fiziksel, bir de içten dışa dedik ya.
Hı hı.
Mesela
Beni insan olarak nasıl buluyorsunuz? Güzel cümleler duymak için sormuyorum. Büyük oynuyorum, direkt soruyorum kendimle alakalı.
yok ben, bakın emin olun ben doğruyu söylerim. İnsan olarak çok iyisiniz. İnsanlara çok yakınsınız.
Buyurun.
Ben sizi daha önceki programlarınızdan da izliyordum.
Heh.
İnsanlara çok güzel bir enerji veriyorsunuz. Benim gözümde siz öylesiniz.
Teşekkür ederim. Peki giyim kıyafetimle de bunu destekliyor muyum?
Evet.
Saçımla, saçımın rengiyle.
Belki benim tarzıma uygun olduğu için evet diyorum.
Aslında çok şeyiz aslında, siz kızıl saçlısınız, benim saçım kumral.
Evet. Evet.
Ne diyorsunuz? Doğru soruları soruyor muyuz?
Şimdi şöyle bir şey, doğru.
Bence siz biraz yönetin bu işi. Evet.
Doğru, doğru. Şimdi beni nasıl biliyorlar, benimle ilgili ne mesaj alıyorlar? İnsanlara verdiğiniz enerjinizi çok seviyorum diyor hanımefendi. Evet, enerjisi yüksek kişiler e, kıyafetlerinde de bunu yansıtırlar. Örneğin işte kolyeniz benim de içerideyken ilk dikkatimi çeken son derece dramatik, göz alıcı, çarpıcı. Ama bu arada ekran önü için de çok uygun çünkü dikkati yüzünüze odaklamamızı kolaylaştıran, yüzünüzü çerçeveleyen, başka yere dikkat dağıtmayan, sizi izleyen ve dinleyen kişilerin kolay takip etmesini sağlayan bir aksesuar. Ama bir bütün içinde de o tarzı yansıtabilmek, onu tamamlayan saçı, onu tamamlayan takıları da kullanıyor olmak, içinde rahat hissetmek, bunlar bir bütün aslında.
Evet. Evet. Evet, yani aslında bedeninizi de tanımak çok önemli bir şey.
Tabii ki bedeni de çok, tabii, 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 tabii.
Yüzünüzü de tanımak çok önemli bir şey galiba, değil mi?
Yani şimdi boynunuzu tanımak, yüzünüzü, yüz hatlarınızı tanımak, vücut tipinizi. E, bu şöyledir, özellikle aksesuar kullanımından bahsedecek olursak, e, sanki böyle bir kitap okurken önemli yerlerin altını çizeriz, dönüp tekrar bakarız. Aksesuar kullanımında da, takılarda da vurgulamak istediğiniz, altını çizmek istediğiniz yerlere koymak gerekir bu aksesuarları. Çünkü aksesuarla kamuflaj yapamazsınız.
Doğru. Olmaz.
Vurgularsınız orayı. Özellikle takı kullanımında en beğendiğiniz, öne çıkarmak istediğiniz yerleri vurgulamak doğru stratejidir.
Doğru. Yoksa her bulduğunu...
Ee, tabii doğru boyutta, doğru renkte, doğru metal renginde.
E... Doğru. O zaman şöyle, kitaptan yola çıkarsak, ben kimim?
Tamam.
Önce bunu bir fark etmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Değil mi? Kaç...
Kimim ve kim olmak istiyorum? Dünyaya ne vaat ediyorum? Çevremdekilere ne vaat ediyorum? Nasıl bilinmek, nasıl anılmak, nasıl nam salmak istiyorum? Çünkü hiç kolay değil o.
Evet. Yani bunu en sıradan bir insan bile kendisine, yani en sıradan derken kimse sıradan değil, yanlış anlaşılmak da istemiyorum.
Hepimiz, hepimiz.
Az evvel e, Suna Hanım da söyledi ya, hani imaj, efendime söylemişti, imajı değiştirmek, markalaşmak sadece ünlülere ait bir şey değil.
E hepimiz birilerini etkilemek istiyoruz, hepimiz birilerini ikna etmek istiyoruz.
Hepimiz için aynen öyle. Hepimizin bir dünyası var.
Yani bu sıradanlık şu bu değil. on yaşındaki çocuk hangi filme gideceğiyle ilgili babasını ikna etmeye çalışıyor.
Artık küçük çocukların bile bir tarzı var ayol, bir imajı var.
Tabii, tabii.
Kıyafetler artık mavi ve pembe olarak ayrılmıyor.
Kıyafetiyle, ses tonuyla, seçtiği kelimelerle birilerini etkilemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ben kimim, insanlar üzerinde kendimi nasıl ifade edeceğim, nasıl etkileyeceğim? O süreci destekleyen bir e, kaynak benim için kılık kıyafet.
Evet.
Benim kendimi dünyaya anlatmamda beni destekleyecek e, takım çantamdaki aksesuarlardan biri.
Anladım. Ama nasıl algılanmak istediğiniz de çok önemli. Kitapta ben bu bölümü de çok sevdim.
Bilmek lazım onu tabii.
Biraz da ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki e, nasıl bilinmek istiyor? Şimdi benim bireysel çalışmalarımda da hep onu görüyorum. Birebir çalışırken e, ben o kişiyi, o hanımı veya beyi son derece yaklaşılabilir, iletişime açık, e, espritüel değerlendiriyorum ama mesela iş çevresinde, ofisinde çalışma arkadaşları onu mesafeli, soğuk, e, kızgın, agresif tanımlayabiliyor. İşte orada bir yanlış var, orada bir kendini yanlış ifade etme e, durumu var. Onu teşhis edip reçeteyi ona göre hazırlamak gerekiyor. Belki daha çok gülümsemesi gerekiyor. Belki, belki daha çok e, diyaloğa girmesi gerekiyor. Daha çok soru sorması gerekiyor. Çünkü insanlarla iyi iletişim kurmak, iyi enerji vermek, onlarla e, yakınlık kurmak istiyorsanız onları anlamanız, dinlemeniz, biraz empati, biraz da aslında hepimiz kendimizi anlatmak istiyoruz.
Evet. Empati kurmak da gerekiyor biraz.
Hani en sevdiğiniz arkadaşınızı düşünün veya sizin programınızda niye çok mutlu oluyorlar, çok memnun oluyorlar? Çünkü benim de şu anda karşımda bana odaklanmış, gözleriyle beni izleyen, soru soran, değer verdiğini, kıymet verdiğini hissettiren birisi var.
Evet.
E hepimiz onu istiyoruz aslında.
Evet.
Şimdi böyle algılanmak istiyorsanız buna da emek harcamak gerekiyor.
Ama Suna Hanım, ama bazen de siz ne yaparsanız yapın karşınızdaki sizi algılamak istediği gibi algılıyor.
E, ön yargılar var çünkü.
Yani bir, biraz da ön yargılar var. İşte asıl o kişilerin kendisini biraz fark etmesi, kendisini, yani ön yargılarımızı da fark etmemiz gerekiyor.
Ön yargılı kişinin. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki ön yargıyı parçalamak, atomu parçalamaktan zordur demiş Einstein.
Vallahi çok güzel bir soru. Bence bir cümle, bir alkış alalım biz bu. Einstein'ı da yad edelim yani. Çok önemli. Şimdi içten dışa imaj. Ben kitaptan gidiyorum bölüm bölüm.
Tamam, tamam, tamam.
Süremize el verdiğince önünüzde renkler var, onları da konuşacağız ama içten dışa imaj.
Tamam. Hı hı.
Ee, demek ki önce aslında duygularımızdan yola çıkacağız. Kişiliğimizden yola çıkacağız, değil mi?
Evet, evet.
Artıları ve eksileri koyacağız. Buyurun.
Evet, kişinin aslında burada iletişim dedik ya, imaj iletişimdir. Bir kendi kendinizle iletişim var, bir de başkalarıyla. Hani hep şöyle değerlendiriliyor, kendini başkalarına nasıl anlatıyorsun, ne giyiyorsun, seni beğeniyorlar mı? Dışarıya yansıttığımız ama bir de içerideki iç ses var. Kendi kendimizle nasıl konuştuğumuz, kendimizi ne kadar sevdiğimiz, kendimizle barış içinde miyiz?
Evet. Yorganımızı başımıza çekip yalnız kaldığımızda o iç ses bize neler söylüyor acaba?
Evet. Dolayısıyla içten dışa o içeriği de ele almak lazım. Bazen imaj yönetimi içten dışa yansır. Bazen dışta başlarsınız, sonra içeri girersiniz.
Ee, ne kadar da zırhlarımızı giysek de aslında beden dilimiz e, her şeyi ele veriyor, değil mi?
Sızıntı. Doğru. Doğru, sızıntı.
Dışarı zırhları da bürünsek, kuvvetli gibi de gözüksek e, aslında kendimizi ele veriyoruz.
Doğru. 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 Doğru.
Bunun da kontrolünü ele almak lazım imaj çalışmasında.
Çok doğru. Ya o orada şöyle bir püf noktası var. Ben beden dili konusunda çok öğretme taraftar değilim. Özellikle iş insanlarıyla çalışırken veya işte ben de geliyorum, programa katılıyorum, konuk oluyorum.
Belli püf noktaları var. İşte ellerini masanın altına koymaman lazım. Şurada ben konuşursam biraz daha böyle özgüven eksikliği mesajı verebilirim. Ellerin ortada görünür olması önemli. Ama ben beden dilini öğretmek yerine fark ettirmek taraftarıyım. Ama bir de şey var, şu söylediğiniz hani ne kadar özgüvenli dursak da orada bilim insanları bir takım e, verilere ulaştılar. Kendinizi e, önce mış gibi yapsanız da beden dilinde kendinizi güçlü, duruma hakim, beden diliniz açık, hani uzayda kapladığınız alanı büyüterek konumlandırdığınızda bir süre sonra hormonlarınız da buna paralel salgılanmaya başlıyor.
Hmm.
Ve endişenin yerine, kortizolün yerine testosteron hormonu alıyor. Ve siz o endişelerinizden sıyrılabiliyorsunuz. Onun için böyle çok heyecanlı, çok tedirgin olduğunuz anlarda bir süre için, kısa bir süre için rol yapmak sizin hormon seviyenizi düzenlemek için faydalı.
Doğru. Çok güzel bir şey aslında. Bir ipucu bu.
Küçük bir ipucudur bu. Evet. Ama ne kadar kapanırsan, yani heyecanlıyım, yayına çıkacağım, işte ellerim, bunu yaptığım an hormon da zaten stres, endişe salgılamaya başlıyor.
Gerçekten de küçük bir. Ve zincirleme zaten kar topu gibi büyüyor her şey.
Daha da zincirleme. Evet.
Allah'tan rahatız o konuda ya.
Evet. Evet.
Kendimize <laughs> güveniyoruz o konuda. Şimdi sihirli değnek var mı? Kitapta bir sihirli değnek köşesi var.
Var. Var. Ya bana hep çok soruyorlardı çünkü eğitimlerde de, seanslarda da hani ne kadar sürede değişiriz?
Evet.
İşte siz ne yapacaksınız? Aslında imaj danışmanının yaptığı e, karanlık kalmış köşelere ışık tutuyor.
Ne yapıyor imaj danışmanı? Evet. Güzel değil mi?
Kendini fark etmesi için doğru soruları soruyor.
Peki nasıl anlıyorsunuz? Doğru soruları sorarak.
E, zaten senelerce
Ben mesela gelsem sizin kapınızı çalsam, imajımı değiştirmek istiyorum, kendimden memnun değilim Suna Hanımcığım bana yardımcı olun desem, ne yapardınız? Böyle somut örneklerle gidelim isterseniz.
niye memnun değilsiniz, nelerden memnun değilsiniz, nerelerde tatmin olmuyorsunuz, nerelerde geliştirmek istiyorsunuz, onu bulmak üzere sorular sorardım öncelikle size. Günlük hayatınızı nasıl geçiriyorsunuz, bir haftanız nasıl geçiyor, e, nelerden keyif alıyorsunuz, nelerde, nerelerde mutlu oluyorsunuz? Kendinizi bir objeye benzetmek isterseniz neleri seçerdiniz, en sevdiğiniz çiçek ne? Onları sorardım.
Bunlar da...
Bir yarım saat kırk beş dakika konuşurduk. Bir takım küçük kişilik envanterleri var. Onları yaptırırdım size, sizi daha yakından tanımak üzere. Ee, bir de bu işte ne kadar eğitim, bilimsel çalışma onlar da deseniz de bir de böyle his var, altıncı his var, sezgiler var.
Evet, evet.
Ee, onlar da devreye giriyor tabii ki.
Evet, çok.
Ee, doğru analiz ettiğiniz zaman güzel bir reçete çıkıyor ortaya. Sonra renklerinize bakardık, çekincelerinize bakardık. Neyi niye seviyorsunuz? İşte en sevdiğiniz kıyafeti anlatın derdim ben size. Ne hissediyorsunuz onun içinde?
Ee,
Neyini seviyorsunuz?
şimdi e, televizyon çok etkili bir iletişim aracı ve e, en ucuz eğlence e, aracı baktığımız zaman, değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve rol modeller var televizyonda, ekranda.
Evet, doğru. Doğru.
Fakat rol modellerin kilosu başka, rengi başka, boyu başka, posu başka. E, izleyenlerin de bambaşka.
Bambaşka.
Ve hep onun yerinde olmak, işte o aynısı gibi olmak, işte onun saçı gibi kestirmek, onun kıyafeti gibi giymek.
Hı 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 hı.
Sadece televizyon değil, dergilerde falan da öyle yani, her yerde.
Hı hı.
Ee, ama farklıyız yani, beden olarak farklıyız, renk olarak farklıyız. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ee,
Hani bir şey bir kişiye yakışıyorsa bu herkese yakışacak anlamına gelmiyor.
hayır, hayır. Şimdi bir e, rol modeli bulmak doğrudur. Ben de stil dosyası, ben dosyası yapmasını öneririm danışanlarıma. Ee, özellikle bu işe yeni başlarken stil konusunda kendini geliştirmemişse vitrine bakarken, bir ünlüye baktığında, beğendiği bir aktörü, aktrisi izlediğinde fotoğrafını çeksin, dergiden koparsın, bir dosya yapsın.
Ne olmak istediğine ilişkin, evet.
Özendiği, imrendiği, evet, tarzıyla ilgili, gitmek istediği yerlerle ilgili. Fakat orada özeneceği, imreneceği, model olarak alacağı kişiyle ortak noktalarının olması da önemli. Yani aynaya baktığında gördüklerine benzer bir şeyler de görmeli orada. Özellikle saç rengi, e, makyaj, saç modeli gibi biraz daha kozmetik taraftan bakıyorsak ten rengi ortak mı, vücut tipi ortak mı?
Tamam.
E şimdi benim boyum belli, ben bir altmış boyunda bir insanım. Ten rengim belli, işte buğday, benden pırıl pırıl bir sarışın olması çok zor. E, kaldırmaz ten rengim onu.
Evet.
Veya işte punk saç kestiremem, ben de çok beğeniyorum e, <laughs> Anne Hathaway'in saç kesimini. Ama benim yüz şeklim Anne Hathaway ile karşılaştırdığımızda çok farklı. Köşelerim çok farklı. Biraz bunlara da bakmak lazım. Yani ben Jennifer Aniston saç modeli istiyorum veya Beren Saat kıyafeti giymek istiyorum dediğinde onunla benzeşen nerelerin var?
O zaman e, giysilerin dili de çok önemli.
Evet evet, renklerin dili, giysilerin dili, kumaşların dili, hepsinin bir dili var. Hepsinin bir iletişim tarzı var.
Evet.
Ve onu çözmek, dünyaya kendimizi anlatırken işte onların dilini de çözdüğümüzde, şimdi ben bu programın e, yayın saatini biliyorum, hedef kitlesini biliyorum.
Evet.
E, dün eğitimdeydim, e, bankadayım, takım giymişim, koyu renkler, köşeli kıyafetler. Ama bugün burada konuklarla daha e, feminen, daha yaklaşılabilir, daha e, gündelik bir sohbeti paylaşacağız.
Evet. Evet.
O yüzden mesafeli bir etki bırakacak ceket, işte